Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Games Show'un Survival Games'in yedinci bölümündeyiz. Hızlı orta birkaç ama ondan sonra konuşacağım. Ee, bugün konum yeni mikrofon alayım mı? Ben şunları öldürürüm şöyle. Ondan sonra kaçarım. Ee, ortada katliam yaptılar. Neyse bir şöyle hiç oraya bakmadan bir şöyle rotamıza doğru gidelim. Hop. Tamam. Çok güzel geçtik oradan. Şöyle. Tam çıktık. Ee, şuradaki chest'ten bir kılıç çıkarsa çekil. Tamam. Ah tamamdır. Ha. Ee, of. My shit. Acayip şeyler çıktı be. Bunlara var hiç ihtiyacımız yok. Aha adam var orada. Hemen onu kesmeliyiz. Koş reis, koş koş. Of. Olta. Bir dakika, benim şu adamı kesmem kalmak lazım. My shit. Yazık oldu adama. Ve beş kişi kaldı abi. Bu oyun çok uzun sürüyor. Umarım da bu video çıkar. Arkadaşlar B M sekiz yüz almayı düşünüyorum. Çok kaliteli mikrofon. Ee, AliExpress'ten sipariş edeceğim. B M sekiz yüz. İşte arkadaşlar o mikrofonu almayı düşünüyorum. Bayağı bir kaliteli mikrofonmuş. Araştırdım. AliExpress'te on beş dolar. Ee, stand, stand da alacağım tabii. Ee, mikrofon standı da alacağım. O da on dolar. Bana yetmiş lira falan olacak. Hepsi beraber. Bir dakika abi, şunu arkalarsak. My. Abi. Hayır abi, kaçma kaçma, ne olursun kaçma hadi. Hadi sen, bu oyun çıkacak. Bu oyun çıkacak hadi. Sana onu yedirtmem, gel buraya. Yapı mı? Hayır. Ee, şöyle hadi. Hadi kesin. Yanarak öleceğiz. İyi şunu, ölmeyelim. Tamamdır. Ee, Deathmatch arkadaşlar, işte dediğim gibi B M sekiz yüz almayı düşünüyorum. Size daha güzel bir kalite sunacağım. Ee, çünkü böyle kötü bu Trus L V ile olmuyor bu işler. Bize daha iyi bir mikrofon lazım yani. Daha kaliteli. Ee, abi şöyle inelim biz. At şunu. Tamamdır. İşte arkadaşlar ben size daha, daha iyi bir kalite sunmak için daha güzel bir mikrofon almayı düşünüyorum. Ve alacağım da. Hiç merak etmeyin. O B M sekiz yüzü aldığım zaman mikro, e, daha kaliteli olacak bizim için. Yani e, ses testine falan baktım, bayağı bir güzel çıkıyor. Bir dakika, adam mı? Adam var galiba. Bir dakika bir dakika bir dakika. Nerede o? Aa, durum kötüymüş ama aynı sordu var. Bizi zorlayabilir. Bir dakika. Niye? Umarım da bu oyunu kazanırız. Çünkü ne zamandır video deniyorum. S A. Bende ok yok. Şöyle bir taktik deneyeceğim.
Tamam. Hop. Çok güzel kaçtık. Bir dakika. Hop. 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 Hopa. Ben, ben okutamam kardeş. Hop. Hop. Jitter. Of. Fena kestik adamı. Dediğim gibi arkadaşlar B M sekizi alacağım. Ee, size daha iyi kalite sunacağım. Hoşçakalın ve bay bay.